Herkese selam. Kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Çok minik bir alışveriş olsa da yine de sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle kolilerimi göstereyim. Hem Hepsiburada'dan hem de Amazon'dan yaptığım bir alışveriş oldu. Hepsiburada biraz önce geldi. Normalde ben daha sabah video çekecektim ama şu an saat 6 oldu. Işık da biraz yetersiz ama yine de sizlerle birlikte bu videoyu paylaşmak istedim. İlk olarak Hepsiburada'dan başlayalım. Onu açmak istiyorum. Kupon geliyor bazen, böyle tıkla kazan falan oluyor. Oradan bana büyük bir indirim geldi. Çok şaşırdım. Ben de onu değerlendirmek istedim açıkçası. Ve istediğim iki tane kitap vardı. Onu aldım. Hemen ilk defa açıyorum. <laughs> Amazon'u açmıştım da bunun da gelmesini bekliyordum. Evet, burada iki tane kitabımız var. İlk kitap, bunu göstereyim şöyle. Miras Oyunları galiba. O kitabın devamı, yani üçüncü kitabı. Ben birinci kitabı hala okumadım. İkinci kitabı da aldım. Hatta şurada bir yerde. Onu da videonun en sonunda gösteririm zaten. Bu da üçüncü kitabı. Gerçekten çok iyiyim ya. Oldukça heyecanlıyım bu kitap için de. Yine bu da çok güzel kapak tasarımı falan. Ben bu seriyi seveceğimi düşünüyorum. O yüzden indirim yakaladıkça da topluyorum açıkçası. Dördüncü kitap çıkar mı emin değilim. Ben hepsini toplayacağım. Normalde ben seri okumayı sevmem. Ama bu seriyi nedense böyle çok sevecekmişim gibi hissediyorum. O yüzden alıyorum. Bu üçüncü kitap olduğu için çok fazla arkasını falan okuyup da böyle tadınızı kaçırmak istemiyorum. Ama sevilen de bir seri olduğunu söylemek isterim. İlk kitabım buydu. Gerçekten çok güzeller ya. Umarım da okuduktan sonra da böyle çok severim. Bir diğer almış olduğum kitap da böyle Alparslan'la ilgili bir kitap olsun istedim. Bu da bayağı sevilen ve popüler bir kitaptı. Çocuğunuzla Birlikte Büyümek diye. Bu Anne Baba Akademisi Doğan Kitab'ın çıkardığı bir seri. Ben zaman zaman bu seriden birkaç tane kitap alıyordum. İşte oyunla alakalı kitapları aldım. İşte büyümeyle alakalı falan aldım. Bunu da şuradaki sözden etkilenerek aldım aslında. Bebekten ergene her yaşta çocuğu olan ebeveynler için. Yani hemen okumama gerek yok. İsterse Alparslan 10 yaşında olsun. Yine de bu kitabı okuyabilirim diye düşündüm. Ama zaten çok kısaymış. Çok da merak ettiğim bir kitap. Hatta şurada seriler var. Ben bunları toplamak istiyorum açıkçası. Oldukça yararlandım ben bunlardan. Oyun oynama sanatı vardı bende. Gerçekten çok sevdiğim bir kitap oldu. Bir tane daha kitap var bende. Bakayım. Konuş ki dinlesin, dinle ki konuşsun. O kitabı henüz okumadım ama o da böyle çok sevilen kitaplar arasında. Bunu da almış oldum. Yine bir öneri üzerine aldım diye hatırlıyorum. Yine Instagram'da birinin yorumunu mu görmüştüm? Öyle bir şeydi yani, karşıma çıktı tamamen. Ben de alayım dedim. Şöyle parlamasını göstereyim. İkinci kitabım da buydu. Şuradan çok kısa size okuyayım arka kapağını. Anne babalar çocuklarının iyi bir şekilde yetişmelerini ve sorumluluk sahibi olmalarını isterler. Ancak bu zaman zaman sıkıntılı, zaman zaman da dramatik bir süreçtir. Çoğunlukla geleneksel yöntemlerle çocuklarını kontrol altında tutan ve şekillendirmeye çalışan ebeveynler için Yazar bir tavsiye vermiş. Çocuklarınızın doğuştan gelen becerilerine ve bağımsızlık duygularına değer verin. Onları destekleyin ve ebeveynliği bir savaş olmaktan çıkarın demiş. Yani çok yararlı olacağını düşündüğüm için bu kitabı da almak istedim. Gelelim Amazon'dan aldıklarıma. Şöyle iki parça halinde geldi. İlk parçası buydu. Ben bunları açmıştım çünkü bazen hasar olabiliyor ya da gelmiyor falan. O yüzden önceden açtım çünkü çok uzun zamandır bekliyor burada. İlk kitap Sarı Yaz. Mahir Ünsal Eriş'i ben seveceğimi düşündüğüm için bütün kitaplarını topluyorum artık. Bende Kare Yarısı var, bir de Bangır Bangır Ferdi Çalıyor Evde kitabı var. Kare Yarısı'nı ben bu ay okuyacağım zaten listemde. Arada sırada öykü kitabı okumayı ben seviyorum. Böyle uzun soluklu romanlar arasında alıyorum ya da mesela bir yere gittik kalmaya, işte birkaç günlük tatil falan. Öykü kitabı okumak benim için daha keyifli oluyor. En azından bir tane öykü okuyup hayatıma <laughs> devam edebiliyorum ya da bir çay içerken bir tane öykü okuyabiliyorum falan. Gerçekten keyif aldığım bir şey oldu öykü okumak romandansa şu aralar. Çocuklu olduğum için hani böyle uzun soluklu okumalar yapamıyorum. Mesela Alparslan'la parka gittiğimiz zaman da bir tane öykü bile okusam benim için kâr yani. O yüzden öykü kitapları topluyorum. Bir de aranızda eğer ki öykü kitabı okuyup çok sevdiğiniz öykü kitapları varsa yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Almak isterim yani. Bu Sarı Yaz da çok beğenilen bir öykü kitabıydı. Ben de hemen almak istedim hazır indirim varken. Hala indirimde bu arada, bakabilirsiniz. Bir diğeri de bunu öylesine gördüm. Paramparça kitabı. Alma gibi bir planım yoktu. Yani yazardan da haberdar değilim aslında ama hem fiyatı çok uygundu. Böyle sarı yaz alırken altta böyle önerilen kitaplar çıkıyor ya, belki sizin de fark etmişsinizdir. Orada görünce almak istedim. Hatta 30 TL falan yani bu kitap. Şöyle böyle olması benim çok hoşuma gidiyor. Çok kaliteli hissettiriyor. Ve sayfaları da bayağı kalın kalın. Hani eski bir kitap olduğu belli zaten ama ben hiç kimsede görmedim. Şans vermek istedim. Böyle arada sırada da hiç kimsede olmayan kitapları keşfedip okumak gerçekten beni mutlu ediyor. Arkasından çok kısa okumak isterim. Mutlu bir evlilik, güzel bir aile, mükemmel bir ev. Peki avukat Emily bir sabah kalkıp hayatını geride bırakarak her şeye yeniden başlama kararı almasına ne sebep oldu demiş. Arka kapağından çok bir şey anlaşılmıyor ama ben bunu paramparça diye yazarak böyle bin kitapta ya da Instagram'da yorumlarına birazcık baktım. Çok seven var, sevmeyen var, kendimi kandırılmış gibi <laughs> hissettim diyen var sonunda. O yorumu görünce aslında almak istedim. Yani ne anlatmış olabilir ki o tarzda bir yorum yapmış diye ben merak ettiğim için kitabı aldım. Arkası çok fazla böyle bir şey anlatmasa da sürükleyici olur diye düşünüyorum. Bakalım. Bu da dördüncü kitabımdı. Bir tane daha kitabım var burada. Onu da göstereyim. Yine parça parça gelenler de bugün. Şimdi ben Yekta Kopan'dan Sıradan Bir Gün kitabını okumuştum. Gerçekten çok güzel. Eğer okumadıysanız, indirimde aldıysanız, elinizde varsa kaçırmayın derim. Hemen okuyun. Çok güzel, eğlenceli. Böyle bir saatte okuyabileceğiniz bir kitap aslında. Ben çok sevmiştim. Yekta Kopan'la da tanışma kitabımdı o. Sonra bunu gördüm. Yekta Kopan'ın Bana Kuşlar Söyledi.
Çok uygun bir fiyatı vardı. Zaten arkasında da 21 TL yazıyor. Yani bayağı bir eski kitap olduğu belli aslında ama kimse de görmedim ben bunu. Sonra yorumlara baktım. Yine öykü kitabı olduğunu düşünüyorum. Bu kitapta da çocuklarla alakalı öyküler var diye hatırlıyorum. Aynen, öykü kitabı. Toplamda bir sürü öykü var burada. Evet, şöyle göstereyim. Kapak tasarımı da çok hoşuma gitti. <laughs> Gerçekten çok güzel değil mi? İncecik de zaten. Aynen, çocukların dünyasından bakınca hala umut var. Çocuklar varsa umut var demiş. Yekta Kopan'ın yeni öykü kitabında çocuklar varmış. Gerçekle gerçek ötesinin sınır çizgisinde yürürken dengesini bulmaya çalışan çocuklar. Yetişkinlerin sıkıcı ve yoz dünyasına sığamayan, hayata taptaze gözlerle bakan, yaralı olmasına karşın sorgulamaktan asla geri durmayan çocuklar. Cesaretlerini ceplerinde taşıyan çocuklar demiş. Arka kapağı beni çok etkiledi. Hani bir de oğlum olduğu için acaba çocuklarla alakalı nasıl öyküler anlatmış olabilir diye düşündüğüm için yazara bir daha şans verdim. Hatta kardeşimin kitaplığında birkaç tane daha kitabı var. Öyle hatırlıyorum. Oradan da okuyacağım. Yani Yekta Kopan'ı okumaya devam edeceğim. Sevdiğim bir yazar olmuştu kendisi. Bu kitabı daha güzel olacağını düşünüyorum. Yorumları bayağı güzeldi. Yani okuyanların çoğu sevmişti bu kitabı. Bakalım, ben de şans vermek istedim. Toplamda 5 tane kitap burada var. Bir kitap daha göstereceğim. Bunu da kardeşim almış. Alparslan'a diye almış ama tabii ki daha zamanı var. İndirimde görmüş. Çocuk kitabı. Ve ben bunu bilmiyordum yani. Türkiye İş Bankası'nın çıkardığı Lanetli Şehir adında bir kitap. Serinin devamı mı? Serinin diğer kitabı da Sırların Bekçisiymiş. Arkasında 11 yaş yazıyor. Şöyle göstereyim. Çok komik bir fiyatı almış. Ben de çok şaşırdım. İçi de böyle hani çocuk kitabı tarzında zaten belli oluyor ama belki ben de okuyabilirim. Hani ama 11 yaş. Şöyle bakarsanız. Türkiye İş Bankası'nın bu tarz çıkardığı kitaplar olduğunu ben açıkçası bilmiyordum. Hatta bunun tarihine bakacağım. 2020, 2021, ikinci baskısı 2021. Aslında çok da yeniymiş. Ben duymamışım demek ki. Ayrıcı da varmış şöyle. Bu bir seri büyük ihtimalle. Ya ikinci kitabı bu ya da birinci kitabı bu. Öyle düşünüyorum şu anda. Bir de bu kitabım var. Hakkında pek bir bilgim yok ama sadece göstermek istedim. Hani aranızda merak eden olursa diye bu kitabı da kardeşim almış Alparslan için. Tabii ki daha zamanı var. Durur. Ben okurum. Eğer beğenirsem ikinci kitabı da, şu arkadaki gördüğünüz kitabı da alırım. Zaten bayağı uygun fiyatlı. Alışverişim bu kadardı. Toplamda şöyle göstereyim. 6 tane kitaptan oluşuyor. Ya hiç aklımda yokken böyle kitap almak gerçekten beni çok mutlu etti. Aralarında okuduklarınız varsa yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Yani çok çok merak ettiğim kitaplar. Hep listemde olan kitaplar bunlar. İndirim gördükçe alıyorum. Artık eskisi gibi her ay alışveriş yapamasam da arada sırada 1-2 alıyorum ve size göstermeye çalışıyorum. Hem motive ediyor insanı gerçekten yeni kitap alma Olayı çok iyi hissettiren bir şey. Özellikle kitapçıya gidip kitapçıdan almak ekstra güzel bir şey aslında ama son zamanlarda ben bayağı oldu gitmeyeli. Aslında gidip birkaç tane daha oradan kitap almak istiyorum. Böyle kendim bakıp inceleyip almak isterim gerçekten. Bizim burada sadece bir tane kitap evi var. Onda da çok fazla indirim olmuyor. O yüzden çok fazla gidesim de gelmiyor açıkçası ama öyle isterim yani. Oraya gidip almadan gelince gerçekten içimde kalıyor yani. Neyse, bunları da size göstermiş oldum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Başka çekmemi istediğiniz videolar olursa yorumlarda yazın. Ben her zaman cevap veriyorum size. Ve sizle iletişimde olmak her zaman benim hoşuma gidiyor ve motive oluyorum gerçekten de. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir çiçek koyarsanız videomun altına çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Benim de diğer kitaplarını hemen gösteriyorum. İlk olarak Miras Oyunları. Daha okumadım ama çok seviliyor gerçekten. Umarım severim diye <laughs> düşünüyorum. Kapak tasarımları efsane ya. Çok beğendim. Şöyle ilk kitap bu. Bir diğer kitapta nasıl okunuyor acaba? Hound Horn Mirası mı? Nasıl okunduğunun emin değilim. Bakacağım ona. İkinci kitap gerçekten çok güzel <laughs> kapak tasarımları. Ve benim aldığım üçüncü kitap. Dördüncü kitap çıkacak mı bilmiyorum. Çıkarsa yine alırım. Çünkü böyle bir seri olsun istiyorum kitaplığımda. Okuduktan sonra bakacağım. Yani beğenmezsem de hediye ederim ya da bir arkadaşıma veririm ya da durur. Belki Alparslan beğenir. Bilmiyorum yani. <laughs> Şu an emin değilim ama bu üç seriyi de böyle almak istedim. Gerçekten Epsilon'dan bu aralar ne okusam hoşuma gittiği için şans vermek istedim yani. Bunları da görmenizi istemiştim. Şimdi gidiyorum.